CHP Kocaeli Milletvekili Hurşit Güneş, Rekabet Kurulu'nun Tüpraş'a verdiği ceza ile ilgili yazılı açıklama yaptı. CHP Kocaeli Milletvekili Hurşit Güneş, Başbakan Erdoğan'ı eleştirerek sana özel destek vermeyen, yandaş olmayan iş adamlarına siyasi ve mali baskı yapacağına etrafındaki rüşvet ve yolsuzluk yapanların niye üstüne gitmiyorsun dedi.
Refah Partisi'nin 20. dönem Kayseri milletvekili var. Tüpraş Türkiye'nin en güzide kurumlarından biri. Türkiye'nin en büyük rafinerisi.
Milletvekili Güneş, AK Parti hükümetinin uzun süredir Tüpraş ve ana ortaklarından Koç grubuyla uğraştığını ileri sürdü.
Ve bir biçimde bu holdingin sürekli peşine gidiliyor. Şimdi buradan kamuoyundan medya aracılığıyla sormak istiyorum. Sayın Kaldırımcı, geçtiğimiz hafta Salı günü, ayın kaçı oluyordu? Nurettin Kaldırımcı, yani Rekabet Kurumu Başkanı,
Tüpraş'ın maliye müfettişlerinin kıskacında olduğunu, Tüpraş'ın 2009 ila 2013 arası tüm işlemlerinin 19 Eylül 2013 tarihli yazıyla denetlemeye alındığını ve aynı kanunun 16. maddesi gereği Tüpraş'a yıllık gelirinin %1'i oranında ceza kesildiğini belirtti. Güneş, Tüpraş'ın beklenen 2013 sonu yıllık geliri 41,2 milyar Türk lirası olduğu için ceza da 412 milyon Türk lirası olarak açıklandı. Ancak birincisi, bu karar oy birliği ile değil oy çokluğuyla alındı. Yani bu ceza konusunda kurulda bir fikir birliği yok. İkincisi, 412 milyon Türk liralık ceza aynı zamanda Tüpraş'ın beklenen bir yıllık karına tekabül ediyor. Üstelik gecikme faizi hariç, yani çok yüklü bir ceza verilmiş diye ifade etti.
Erdoğan'a dokunmak ibadettir. Düzce Milletvekili Fevzi Aslan da geçen gün dedi ki, Allahu Teala'nın bütün vasıflarını üzerinde toplayan tek lider Tayyip Erdoğan'dır dedi. Bu şirktir ve söylüyorum buradan, Adalet ve Kalkınma Partisi müşriklerin partisidir.